Kim var burada? İkisi ne güzel uzanmışlar. Ya. Çok mu beklediniz? Bekleye bekleye ne oldunuz? Yoruldunuz. Sarman kalktı yerinden. Bize doğru geldi. Yürüdü. Gel. Ferit kıskansın bak. Hayır. Evet, sabah geldiniz buraya. Şimdi artık akşam olmuş. Akşam oldu. Güneşimiz birazdan batmak üzere. Bu çok acıkmış. Evet. Yorgun haliyle böyle ayağa kalkıp birden bana geldiğine göre mama istiyor. Bir de hanımefendi çok bekletmiş herhalde. Mama vermeyince, pardon, yukarıdan tavuk atmayınca demek ki çok acıkmış. E, sahibin sana hiçbir şey vermiyor mu? Ferit'in yanına geldim. Bu Ferit'e dokunmamı istemiyor. Ferit'le oynamamı istemiyor bu. Evet. Ferit'e bakın. Ferit komiklik yapıyor. Evet. Baksanıza. Şu hale bakın. <laughs> Sen beni hep güldürüyorsun ulan. Güldüğümü biliyorsun. Sen bilerek yapıyorsun. Bu da ona bakıyor. Bir pencereye bakıyor. Bir Ferit'e. Fadışon, Ferit ne yapıyor? Bakın Ferit'e bakın. Bakın bakın. Bakın terbiyesiz. Neresini yallıyor. Hiç utanmıyor. Utanmaz. Ayıp ayıp. Kendini ne güzel yallıyor. <laughs> O da yüzünü yıkıyor. Sık sık yukarıya bakıyor. Demek ki çok istiyor. Unutma bunu Ferit başlattı. Sen Ferit'ten daha çok istiyorsun tavuğu. Ferit'in ekmeğini elinden aldın. Ya Ferit'e şükretmelisin. Ferit başlatmasaydı bu oyunu nereden bilecektin? Buraya gelip de bekleyip hanımefendinin sana tavuk atmasını nereden bilecektin? Ya, Ferit bu. Bana geliyor bakın. <laughs> Ne var? Mama verin mi sana? Mama getirdim. Hanımefendi size tavuk vermeyince mecbur mama yiyeceksiniz. İkiniz de öylesiniz zaten. İstediğiniz tavuk, tavuk için buradasınız. Ama tavuk gelmeyince, yukarıdan hanımefendi atmayınca öyle bir yiyorsunuz ki kedi mamasını. Gel gel gel. Arada bir öyle kaçıyorsun. Video çekme, masaj yap, ilgilen bizimle diyor. Mama var bu kutuda, mama. Hadi öpüşün. Hadi. Bakın gitti yine işedi oraya. Ferit'in su içtiğini hiç görmedim. Bakın burada su aktığı halde o kadar su içtiğini, hiç su içtiğini görmedim. Ama hep işiyorsun. Nereden geliyor bu? İçinde çeşme mi var? Mama.
Ne yapıyor bu deli? Evet, mama koyduk önüne. Nasıl yiyor? Birazını da sarmanıma verdim. Evet, Ferit'ten önce bitirdi. Yarışı Sarman kazandı. Zaten belliydi. Sarman çok acıkmıştı. Videomu açar açar, e, videomu açar açmaz gördünüz Ferit'in ne kadar acıktığını. Ve şimdi de gördünüz. Önce Sarman bitirdi. Sonra bu. Ya işte böyle. Çok acıkan yarışı kazandı. En çok acıkan yarışı kazandı. O da Sarmanımız. Bravo Sarmanımız. Ve güvercin de gelmiş. Ya sabah da gelmişti. Sabah da e, ağaç güvercinin buradaydı. Bakın bir güvercin daha geldi. Güvercin de ne güzel bekliyor ikisi. Üçüncü güvercinimiz de geldi. Ya. Bekleyin bakalım. Siz de bekleyin artık. <laughs> Onlar da öğrenmişler. Tavuğu bekliyorlar.
Gidiyorlar. Bıktılar artık. Beklemekten usandılar. İkisi de. Bu hala gitmeye niyetli değil. Biraz daha bekleyeyim. Yemek gelene kadar, yani tavuk. Güvercinler beklemeye devam. Ne güzel bekliyorlar. Ne güzel durmuşlar. Evet. Ferit'in peşinden geldik. Peşinden gidiyoruz. Ferit'i takip ediyoruz. Bakalım Ferit bu sefer bizi nereye götürecek? Bakın işedi oraya. Terbiyesiz. Ya yine aynı şeyi yapıyorsun. Bunu parkta da yapabilirdin. Otoparkta. Gölgemi gördü orada. <laughs> Kafamı salladım ya böyle. Gölgemi gördü. <laughs> Koş bakalım, koş koş. Koş. Hadi. Ve sarmanımız hala burada. Bekliyor. Ne güzel bekliyor. Ne de güzel oturmuş. Tavuk yemeden gitmem. İnadım inat. Güvercinlerin de iki tanesi gitti. Bunun da inadı inat. Bu da bekliyor. Tam da nerede durmuş bekliyor. Ya. Çünkü şu balkondan tavuk atacağını biliyor. Ya. İşte böyle güvercin de çok akıllıymış. Şimdi sarman kediyle güvercin beklemek için yarışa girmişler. Evet, sarman da gidiyor. Bu yarışta da güvercin kazandı. Orada. Bekle güvercinim, bekle. Tavuk gelene kadar. Vazgeçti. Ben güvercin yarışı kazandı dedim ya. Zoruna gitti. Bu yarışı da kazanmak istiyor. Evet. Hani bekliyorlar ya. Hani bu mamadan birazını Ferit'e verdim, birazını buna verdim. Önce bu bitirdi. Bu kazandı. Şimdi tavuğu beklemek için yarışa girmişler. Bakın. Ya. Gitmeyeceğim. Güvercini yeneceğim diyor. Ya.
Güvercine gıcık oldun herhalde. Sinir oldun. Sinirinden güvercini yemezsen iyi. Güvercin de korktu. Şu tarafa doğru yürüyor. Ama gitmek istemiyor. Gitmeyecek. Yarış bu. Yarışacaksınız. Arada bir miyavlıyor. Huzursuz. Niye tavuk gelmedi? Bana mı soruyorsun? Ne bileyim, belki hanımefendi yaşlı kadın uyuyor. Ne yapsın? Yoksa bana git mi de demek istedin? Herhalde bana git diyor. Öyle mi? Bana git diyorsun herhalde. Gideyim mi? Evet, bu yarışı ne sen kazandın ne de o. Ama hala gitmeye niyetli değilsiniz biliyorum. Ee, oturmak için çok güzel bir yer seçtin. Evet, paspas. Buraya paspas koymuşlar, atmışlar buraya. Vay seni vay. Çok yakıştın oraya. Çok güzel. Harika. Süper. Güvercin hala bekliyor. O inat ediyor, o inat ediyor. Demek ki tavuk çok lezzetli. Bakın. Tekrar otoparka doğru, o tarafa doğru yürüyor. Ya işte böyle. Sen de burada bekle.